Akçakoca Belediyesi Ramazan Bayramı'nın yaklaşmasıyla bayram hazırlıklarını başlattı. Bu kapsamda Temizlik İşleri Müdürlüğü, insan yoğunluğunun daha çok yaşanacağı ortamlarda temizlik çalışmalarını hızlandırdı. Yoğun temizlik çalışmalarının yapılacağı ortamların bayram ziyaretleri dolayısıyla mezarlıklar, çocuk ve yetişkinlerin sirkülasyonu nedeniyle parklar ve belediye durakları olacak. Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, bizler zaten hemşerilerimizi daha temiz bir Akçakoca sunabilmek için on beş araç ve elli yedi personelle yedi yirmi dört çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bazı tarihlerde bazı mekanlar daha çok kullanılıyor. Örneğin bayramlarda oldukça yoğun bir şekilde mezarlık ziyaretleri yapılıyor. Yine bayramlarda insanlarımız sevdikleriyle bayramlaşmak için daha fazla hareket halindeler. Ayrıca çocuklarımız okulların da tatil olması dolayısıyla parklarda eğlenerek vakit geçiriyorlar. Bu nedenle bizler de Temizlik İşleri Müdürlüğümüz vasıtasıyla yoğunlukla doğru orantılı bir şekilde bayram temizliği seferberliği başlattık. Bu kapsamda bayrama kadar bütün belediye durakları, Akçakoca merkezde ve mahallelerimizdeki mezarlıklarımız, parklarımız ve sahillerimiz temiz bir şekilde bayrama hazır olacak şeklinde konuştu.